Vadiler, tepeler kurutmalık sebzelerle kaplandı. Her yer yeşil ve kırmızı renge büründü.
Damak lezzetinin başkenti Gaziantep'te kış hazırlıkları başladı. Patlıcandan bibere, acurdan kabağa kadar kışlık kurutmalık ürünler lezzetli sofralar için hazırlanıyor.
Bahçelerden toplanan biber, patlıcan, kabak ve diğer sebzeler tek tek iplere diziliyor. Ardından ipe bağlı sebzeler hazırlanan tahtaların arasına seriliyor. Se Vadilik sebzelerle kaplandı ve kırmızı renge büründü.
Gaziantep'te kış hazırlıkları acurdan kabağa kadar lezzetli sofralar için
Toplanan biber, patlıcan, kabak iplere diziliyor. Hazırlanan tahtaların arası ve açık alanda kurutuluyor.
Ondan diyor ipe ellişer tane. Ondan sonra getiriyoruz. Gün falan sürüyor. Kırmızı e, e, kuruduktan sonra bunları inerle şey yapıyoruz. Top.
Lerin kuruma işlemi onlanıyor.
Kışa yiyoruz. Kış da geldiğinde canımız dolma istediği anda tatlı biber birkaç tane acı biber derken bir tencere yemiş. Çok da
Meşakkatli bir ortamlıkla uğraşanlar halledecek
Bizim işimiz bu, onun için acıda sıcakta çalışmak.
kurutmalıklar yurt içeriden büyük ilgi görüyor.